Çok teşekkür ederim. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz üzere bugünkü konumuz çıkış noktası. Çıkış. Ee, ben bunun üzerine düşünürken şeyi fark ettim. Bir yerden çıkabilmek için aslında bir yere girmemiz gerekiyor. Yani bir çıkış noktası yaratabilmemiz için aynı zamanda bir giriş noktasına da ihtiyacımız var. Bunu hatta daha basit bir şekilde örneklendirebiliriz. Bir odadan çıkmanız için bir odanın içerisinde olmanız gerekiyor. Sonra çıktığınız yerden tekrar başka bir yere geçiyorsunuz. O başka bir yere geçtiğiniz zaman tekrar başka bir yere çıkmış oluyorsunuz. Bu aslında bir döngü. Ee, fakat bu döngüyü yaratırken çok çok farklı etkenler hayatın içerisinde var oluyor. Yaşamın kuralı bu çünkü. Ee, bazı insanlar kendi çıkış noktalarını ya da başarılarını yaratırken bunları sadece kendilerini tatmin etmek için yaparlar. Ee, bu hikaye aslında onları çok fazlasıyla besliyor olabilir, onları mutlu ediyor olabilir ama sürdürülebilir değildir. Aslında yaşamın en büyük amaçlarından bir tanesi, yani insanoğlunun biyolojik olarak var olmasının ya da bütün canlıların var olmasının sebebi sürdürülebilir olmamız. O yüzden fikirlerimiz ve çıkış noktalarımız, yani başarılarımız da aslında sürdürülebilir olmalı. Mesela banka borcunu bitiren bir adamın da hayatında bir çıkış noktası vardır. Çünkü banka borcu bitmiştir. Mahallesinde bakkal açan adam da bir çıkış noktası vardır. Çünkü mahallesinde bir girişimcilik örneği sergilemiştir ama bu ne kadar sürdürülebilirdir? Ama bazı insanlar vardır. Onlar kendi çıkış noktalarını, başarılarını bir medeniyete ve tüm dünyaya mal ederler. Bu isimlerden bir tanesi, bugün Sivas'tayım ve bu topraklarda doğdum, büyüdüm ben. Bu isimlerden bir tanesi de bu topraklarda doğdu, bu topraklarda büyüdü ve yaşama bu topraklarda gözünü yumdu. Hepiniz onun kim olduğunu biliyorsunuz. Aşık Veysel Şatıroğlu.
Fakat şöyle bir durum vardı. Herkes doğar ama o Veysel'di. Bir de bu cümleyi şöyle tekrarlayabiliriz. Herkes doğar ama o Veysel'di. Arada çok basit bir nüans farkı var aslında. Ee, yaşamımızda da buna benzer nüanslar çok fazla karşılaşıyoruz. Birçoğunun da farkında olmuyoruz. Ee, müzikte de böyle nüanslar var ve bunlar aslında bize o hissi, duyguyu veren küçük küçük hikayeleri oluşturan noktalar. Ee, ve bu iki bahsettiğim örnek de, yani kurduğum cümle de aslında doğru ve gerçek. Herkes doğar ama o Veysel. Herkes doğar ama o Veysel. Burada asıl önemli olan sizin nereden baktığınızla alakalı bir konu. Yani sizin bakış açınız. Hani bir örnek verdim ya başta. Bir çıkış noktamız var. Bir kapıyı açtım, başka bir odaya çıktım. Sadece başka bir odaya çıkmak da aslında yeterli değil. Çıktığınız kapıdan hangi açıyla nereye baktığınız da önemli. Eğer bu tarafa bakarsanız ama bir Veysel görürsünüz. Ama diğer tarafa bakarsanız özel bir Veysel görürsünüz. Hayatımızda bu küçük noktalar dışarıdan gelen etkenlerle maalesef çok fazla bizi yıpratabiliyor. Bizi üzebiliyor. Bizim kafamızı da karıştırabiliyor. Bunlardan sakınabilmek ve kendi özümüzde yaratmış olduğumuz o hikayeyi kurgulayabilmek için ben kendi hayatım boyunca hep şunu kendime tekrarladım ve hep canım sıkıldığında, başım dara girdiğinde, moralim bozulduğunda açıp hep onu okudum. Veysel'in Meyve Bahçeleri. Aranızda bilen var mı bilmiyorum bu hikayeyi ama var mı? Hiç yok. Süper. <laughs> Hikaye şöyle. Biliyorsunuz Aşık Veysel'in toprakla ilgili çok fazla bestesi var, doğayla ilgili. E böyle olmasının sebeplerden bir tanesi de onun köylü bir yaşam sürmesi. Yani toprakla sürekli iç içe olması. Aşık Veysel köyünde bir meyve bahçesi yetiştirmek istiyor. Fakat köylüler şunu söylüyor. Bizim atamız, dedemiz yıllarca bunu denedi, yapmaya çalıştı. Burada meyve bahçesi falan yetişmez. Aşık Veysel kardeşlerinin de yardımıyla bu meyve bahçesini oluşturuyor. Tabii üzerinden zaman geçiyor. O ağaçlar çiçek açıyor, türlü türlü meyveler veriyor. E bunları söyleyen olmaz, yapamazsın, edemezsin, ya bizim yapamadığımızı ama bir insan mı yapacak diyen köylüler haliyle utanıyor. Ve şunu fark ediyorlar. Görmemekle görmeyi istememek arasında çok büyük bir fark var. Yani nüans farkları var. Görmemek bir problem değildir hayatımızda. En büyük problem kendimizde ve etrafımızda olan görmeyi istemeyen insanlar. İnsanlık varoluşundan beri iyilik ve kötülük üzerine aslında ikiye ayrıldı ve çok basit bir şekilde ikiye ayrıldı. İyiler yeşertti, kötüler kuruttu. Bütün bu hikayenin sonunda Veysel şöyle bir söz de söylüyor. Hiçbir türlü bulamadım ben beni. Şimdi hiçbir türlü bulamadım ben beni diyen bir dünyada, Veysel'in dediği bu dünyada kendimize çıkış noktası arıyoruz. Oysa ki yaşamın bütün anı aslında bir çıkış noktamız. Teşekkür ederim.
Bunu almam gerekiyor. <laughs>